Herkese merhaba sevgili izleyiciler. Bu sıkıcı Covid günlerinde Haskaraarslan İnşaat'tan içinizi ısıtacak, yüzünüzü güldürecek, hayallerinizi süsleyecek bir projeye hoş geldiniz. Şimdi sizlere Didim'in kalbi olan Altınkum'da yapmış olduğumuz yamaç evlerinin tanıtımını yapacağız. Şimdi sizlere Didim'in en merkezi yerinde bulunan eşsiz deniz manzarası sunan Yamaç Evleri sitemizin üç artı birlik dubleksini tanıtacağım. Ferah yaşam alanı, panoramik deniz manzarası sunan balkonlar, üç oda bir salon, iki banyo ve tuvaletten oluşan yedi yirmi dört kamera güvenlik sistemine sahip, denize yürüme mesafesinde yer alan Yamaç Evleri sitesi siz değerli müşterilerimizin beğenisine sunulmuştur.
On the east side, we all turn a blind eye. Lay my baby down.